Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz Alp ve geçen bölümden çok içimde kalmış bir şey yapacağım. Çok içimde kaldıydı ya. Hadi yapalım. Ah, tamam, konsola çıkmış şansımıza. Yapıştır.
Con los terroristas.
Şu an şurada bir oynama var.
And do the Harlem Shake.
Oo, her şey oynuyor. Ama burası niye oynamıyor? Burayı da ben oynatırım.
Con los terroristas.
Niye burası oynamadı? Belki de... Ha, Yasuo'ya girelim, orada tekrar deneyelim. Değil mi? Hadi. Her şey aktifleşsin. URL'yi. Ne URL'si? Ö'yü. Yapıştır.
Con los terroristas.
Şu an sadece bu hareket ediyordu.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Evet. Bunu boş yere açmayayım. Mesela bunu açtığımda, aynı şeyi yaptığımda.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Oh yeah. Evet, bir de bunu açıyorduk değil mi? Hadi öğeyi denetle. <laughs> Yap lan şunu bir daha. <laughs> Lan. Yapıştır. Enter.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Bakın işte hız olduğu buradan belli adamın.
Con los terroristas.
Burada ne vardı? Aa, üç başlı sokmak. Abi üç başlı sokmak ne? İki başlı kılıç. Işık ötesi alfa kılıcı ha. Öf. Oha. What the hell? <laughs> Dur bir, bunu not defterine yapıştıracağım. Kopyala. <laughs> Not defteri. Açıl, yapıştır. Not defterine yapıştırmayı denemeyin. Çok hiç güzel bir şey çıkmıyor. Direkt normal yazıyor. Kaydetme. Bunu da denetle. O yazıya ne olacak merak ediyorum. <laughs> Yapış. Benim onu kaydettiğim şey nerede? Kopyala. Seni sil. Yapıştır. Enter.
Con los terroristas.
Gözümüz burada olsun.
Then do the Harlem Shake.
Yazı gene boş boş duruyor.
Con los terroristas.
Hadi ömrünüzden 5 dakika çaldım. Dahasını da çalmayayım. Bye. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, lütfen niye beğenmediğinizi belirtmeyi, yorum bırakmayı, evet. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.